Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Buradan yeniden Refah Partimizin genel merkezinden öncelikle aziz milletimizi, çok kıymetli teşkilatlarımızı, fedakar, cefakar hanım kollarımızı, hareketimizin dinamosu, enerji kaynağı gençlik kollarımızı hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Seçim sürecinde canını dişine takarak canla başla mücadele eden tüm dava erlerini, belediye başkan adaylarımızı, il genel meclis üyesi ve belediye meclis üyesi adaylarımızı selamlıyorum. Kıymetli basın mensuplarına da teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, gecemiz hayırlı olsun inşallah.
Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan!
Ve tabii ki yeniden Refah Partimizin, Milli Görüş'ün bu çok açık zafer akşamında genel merkezimize gelen siz kıymetli dava erlerini de bağrıma basıyorum. Bir kez daha teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Bilindiği üzere şu ana kadar sandıkların yüzde yetmiş beşi açılmış durumdadır. Ve bize ulaşan sonuçlar, bu açılan sandık oranlarından çıkan sonuç, yeniden Refah Partimiz Türkiye genelinde belediye başkanlığı seçimleri Türkiye geneli oy ortalaması olarak yüzde altı oy oranına ulaşmış, oylarını on dört Mayıs'a göre yüzde yüzün üzerinde arttırmış ve Türkiye'nin üçüncü partisi olmuştur.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Tabii bir de belediye meclis üyeliği seçiminin Türkiye geneli sonuçları var. Burada sandıkların yüzde yirmi sekizi açılmış durumda ve belediye meclis üyeliği, yani partimizin asıl oyunu gösteren sonuçlarda Türkiye genelinde yeniden Refah Partimiz yüzde sekiz nokta yedi oy oranına ulaşmıştır şu an.
Erbakan'a sadakat şerefimizdir! Erbakan'a sadakat şerefimizdir! Erbakan'a sadakat şerefimizdir!
Bu açıkladığımız sonuçlara göre, bu verilere göre yeniden Refah Partimiz otuz bir Mart seçimlerinin tartışmasız galibi ve yıldızı konumundadır elhamdülillah.
Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan!
Bu sonuçlara göre, şu ana kadar açılan sandıklardan gelen verilere göre Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni yeniden Refah Partimiz kazanmış bulunmaktadır. Yozgat Belediyesi'ni yine yeniden Refah Partimiz kazanmıştır. Ve bu iki il belediyesine ilaveten kırk üç ilçe ve yirmi dört belde belediyesini de kazanmış bulunuyor.
Gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek.
Toplamda altmış dokuz belediyeye yeniden Refah Partimiz kazanmış bulunuyor ve inşallah bu belediyelerde milli görüş belediyeciliği ruhunu yeniden yaşatmak üzere, canlandırmak üzere hazır bulunuyor. Bu sonuçlar milletimizin tercihini milli görüşten ve yeniden refahtan yana kullandığını açık bir şekilde göstermiştir. Bu sonuçlar milli görüşün yeniden şahlanışıdır ve yeniden refahın iktidar yürüyüşünün ayak sesleridir.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Aziz milletimize, yeniden Refah Partimize göstermiş oldukları bu büyük teveccüh dolayısıyla en içten teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Milletimiz basiretiyle, ferasetiyle, milli görüş ruhuna duyduğu özlemle bu seçimde tercihini yeniden refahtan yana kullanmış. Belediye başkanlığı seçimlerinde Türkiye genelinde yüzde altı, belediye meclis üyeliği seçimlerinde Türkiye genelinde yüzde sekiz nokta yedi oy oranına yeniden Refah Partimizi ulaştırmıştır. Buna göre belediye başkanlığı seçimlerinde yüzde yüzün üzerinde bir oy artışı, belediye meclis üyeliği seçim sonuçlarını on dört Mayıs'la kıyasladığımızda ise yüzde yüz ellinin üzerinde bir oy artışına ulaştığımız ve bu seçimlerin şampiyonu ve yıldızı olduğumuz açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Yeniden Refah Partimizle ilgili bütün algı operasyonlarına, karalama kampanyalarına, iftiralara en güzel cevabı aziz milletimiz sandıkta vermiştir. Bu sonucun özeti budur. Milletimiz iftiracılara, gazeteci kılığına bürünmüş trollere ve yolunu kaybetmiş vefasızlara en güzel dersi sandıkta vermiş.
Bu seçimler milli görüş gömleğini pazarlamaya kalkanların her türlü çirkin iftiralarına rağmen, algı operasyonları ve karalama kampanyalarına rağmen yeniden Refah Partimizin milletimizin gönlündeki yerinin tertemiz olduğunu, milli görüşün leke tutmayacağını açık bir şekilde ortaya koymuştur. Bu seçimler her türlü çirkin iftiraya rağmen bin dokuz yüz altmış dokuz yılında çekilen Besmele'nin bereketinin halen daha üzerimizde olduğunu açık bir şekilde ortaya koymuştur.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Seçim sürecinde teşkilatlarımız ve adaylarımız da tüm tehditlere, baskılara ve özel talimatla gerçekleştirilen medya ambargolarına rağmen disiplinli ve gayretli bir şekilde çalışarak büyük bir başarı elde etmişlerdir. Tüm teşkilatlarımızı ve tüm adaylarımızı bu büyük başarıdan dolayı tebrik ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyorum. yirmi üç Kasım iki bin on sekizde yeniden Refah Partimizi kurarken artık ehveni şerler döneminin sona erdiğini, artık hayrın kendisinin meydana çıktığını, su göründüğünü, teyemmümün bozulduğunu, artık çare olduğunu, artık umut olduğunu açık bir şekilde ilan etmiştik. Şimdi buradan da bu seçim sonuçlarının arkasında yeniden ilan ediyoruz. Artık çare var, artık umut var, artık milli görüş var, artık yeniden refah var diyor.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Yeniden Refah Partisi olarak bundan sonra da hak edenin hakkını aldığı, dayısı olanın, torpili olanın değil, liyakatli olanın üstün tutulduğu, güçlünün haklı değil, haklının güçlü olduğu, adaletin ve zenginliğin sadece güçlülerin ve imtiyazların değil, herkesin olduğu bir ülke için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve adil bir dünya hedefleri doğrultusunda yürüyüşümüze en güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Bu seçimin diğer önemli bir sonucu da milletimizin iktidar partisine açık bir şekilde sarı kart göstermesi olmuştur. İktidar partisi iki bin on dokuz yerel seçimlerine göre yüzde sekiz oy kaybetmiş, neredeyse iki yüz belediye başkanlığını kaybetmiş ve beş yüz yetmiş dört belediye başkanlığından üç yüz seksen bir belediye başkanlığına düşmüştür.
Bu sonucun oluşmasında seçim sürecinde de defaatle ifade ettiğimiz gibi iktidarın yıllardır inatla uyguladığı borç, faiz, zam, vergi ekonomisi ve bunun sonucunda oluşan yoksulluk ve ekonomik kriz rol oynamıştır. Yine bu sonucun oluşmasında İsrail'le, Siyonist katillerle ticareti devam ettirme ayıbı ve utancı çok büyük bir rol oynamıştır. P K K, D H K P C ve FETÖ terör örgütlerine kucağını açan İslam ve Kur'an düşmanı İsveç'in göz göre göre NATO üyeliğine onay verilmesi bu sonucun oluşmasında rol oynamıştır. Ve yine seçim sürecinde de defaatle ifade ettiğimiz gibi yıllardır uygulanan rantçı belediyecilik anlayışı iktidarın kaybetmesinde büyük rol oynamıştır. Milletimiz yönetimde adaleti, paylaşımda adaleti, yargıda adaleti ve dış politikada da söylemlerle eylemlerin uyumlu olmasını talep ettiğini sandıkta açık bir şekilde göstermiştir ve bu mesajı iktidara net bir şekilde vermiştir. Milletimiz adına temennimiz iktidarın bu sonuçlardan gerekli dersleri çıkarması ve bu yanlışlardan bir an evvel dönmesidir. Bu seçim sonuçlarını değerlendirirken yeniden Refah Partimizi ya da başka siyasi partileri suçlamak yerine gerçekleri görmeleri ve hatayı önce kendilerinde aramaları gerektiğini buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu vesileyle bugün seçilen yeniden refahlı tüm belediye başkanlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı hizmetler diliyorum. Ülkemize, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Belediye başkanlarımız milletimizin özlem duyduğu doksan dört ruhunu yeniden canlandıracaklardır. Milletimizi yıllardır özlem duyduğu milli görüş belediyeciliğiyle, ahlaklı belediyecilikle inşallah kavuşturacaklardır. Buradan aziz milletimize milli görüş sözü veriyoruz. Bize emanet ettiğiniz belediyelerde sizlere asla ihanet etmeyeceğiz. Emanetinize Beytülmal şuuru ile sahip çıkacağız. Yeniden refahlı belediyelerde ahlaklı belediyecilik şiarı ile yönetim yapacağız. İsrafı, rüşveti, yolsuzluğu, rantçılığı, adam kayırmacılığı, kibiri, yetim malına göz dikmeyi, milleti hizmetten yoksun bırakmayı yeniden refahlı belediyelerde asla görmeyeceksiniz. Yeniden refahlı belediyelerde hakkın rızasını kazanmak için ibadet şuuruyla hizmet eden belediye başkanlarımızı göreceksiniz. Refah yerelden başlar sloganımız ile inşallah belediyelerde, yerelde milletimizi hizmetle buluşturacağız ve kendimizi milletimize bir kez daha göstererek iki bin yirmi sekiz seçimlerinde hep birlikte iktidara yürüyeceğiz inşallah.
Seçim sonuçlarının ülkemize, milletimize, insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Aziz milletimizin her bir ferdine, tüm seçmenlerimize bu büyük teveccühleri ve destekleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve tabii ki yine bu vesileyle yerel seçim startını verdiğimiz günden itibaren kar, yağmur, soğuk, gece, gündüz demeden sahada davamızı anlatan, ahlaklı belediyeciliği anlatan, kampanya çalışmalarını yürüten, afişleme, pankartlama çalışmalarını gerçekleştiren, bu uğurda gece gündüz canla başla çalışıp çaba harcayan, şiddete ve zorbalığa maruz kalan, aracı seçim bürosu kurşunlanan başta belediye başkan adaylarımıza, belediye meclis üyesi adaylarımıza, genel merkez ve taşra teşkilatımıza, fedakar kadın kollarımıza ve teşkilatımızın enerji kaynağı dinamosu gençlik kollarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyorum. Seçim süreci boyunca konuşmalarımızda sıklıkla ifade ettiğimiz zafer milli görüşçülerindir ve zafer yakındır sözü bu akşam gerçek oldu elhamdülillah. Şimdi hep birlikte milletimizle omuz omuza, teşkilatlarımızla omuz omuza çok daha büyük zaferlere, çok daha büyük başarılara hep birlikte yürüyeceğiz. Adil bir düzenin hakim olması, paylaşımda adaletin, yönetimde adaletin, yargıda adaletin hakim olması, yaşanabilir Türkiye'nin, yeniden büyük Türkiye'nin ve adil bir dünyanın kurulması hedefleri doğrultusunda çok daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Hepinize bir kez daha teşekkürler ediyorum. Değerli basın mensuplarına da teşriflerinden ve ilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum. Seçim sonuçları hayırlı olsun, gecemiz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun.
Başkan yapacak. Bu gençlik seni başkan yapacak. Bu gençlik seni başkan yapacak.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun inşallah. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Bunu vereyim mi?
Ülkenin her bir ferdi, işçi, memur, emekli, abim güzel.